He.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam devam ediyoruz. Şunu yapamadım ya.
Ya biz onunla görüştük zaten hocam. O e, Hatim'e gidebilirsin ama arası buraya gelecek. Böyle bir şey değil. O zaten Hatim'e gelecek. Ben söyledim ona yani. Sen Hatim'e git oraya dedim. E, öyle zaman bazen de buraya gelir.
Buraya.
He. Ya biraz saf. Kendini kıymete bindiriyor ya. Aslında yok. Biraz da saf işte hafif. Yok, o açıdan değil ya. Yani yine de kendisi biliyor. Yani ben illa da şey olsun diye. Görüşürüz yani. Kendisi illa oraya gitmek istiyorsa dedim sen tam buraya git deriz. Söyle Salih abi alsın diyor gelsin diyor, önemli değil ya.
Tamam.
Hiçbir faydası yok, ne faydası olacak?
Şimdi
Ya çok da önemli değil, olsa ne olur olmasa ne olacak ya, çok da önemli değil.
diyorum şurada tablo yapacağız. Sonra buradan başlayalım.
Ha, getirmiş bir çuval çay, bir çuval çay getir, geçse ne olur, getirmese ne olacak?
Evet arkadaşlar.
He he. E neyse ya yok, gene kendisi biz geçen görüştük de öyleydi. Ya dedim e, şey önemli değil, sen Hatim'e gidebilirsin kursumuza, her taraf bizim dedim. Yani istediğin yere gidebilirsin ama sen buranın ihvanısın. Arada sen buraya gelirsin. Bir hizmet varsa düşersin ama merkezimiz dedim. Bizden geçen on tane aşağı aldı, beş kişi yukarıya aldılar, on beş kişi ama yine de Evet, Ali abi.
Aleykümselam. Buyurun. Hoş geldiniz.
Önemli değil yani.
Hani Hoca Adnan Hoca nerede? Adnan Hoca.
Ondan ben yine görüşüyorum onunla.
Adnan Hoca sizden aldı.
Evet arkadaşlar. Buradan gidiyoruz. Gördüğünüz gibi tablodaki şu.
Gelecek misin?
Geleyim. Ya burası açık lan.
Tamam.
He he, açık açık.
Hmm.
Hasan Efendi hoş geldin. Ne haber Hasan Efendi?
İyiydi galiba, ustayı getirdim de.
He.
Evet. Arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Buradan size bir tane
Bizim Adnan Usta'yı mı getirdin?
Ya mübarek ya.
helikopter uçabilir ama göstereyim size. İlk önce şunu taşı alıyorsunuz.
Benim adamım nerede? Nerede?
Şöyle
Çay var mıydı?
böyle yapıyoruz. Sonra buradan uzun bir çizgi. Evet arkadaşlar. Size uçan bir helikopter. Uçuyor. Pervanesi de var. Bunu hep ben yaparım. Ben. Ben yaparım ben. Yo.
Servise gitmiştir. Veya hastaneye gitmiştir.
Öyle bir uçuyor ki böyle.
Ya ustayı aldım.
Ne güzel uçuyor. Manzarayı böyle var. Her şey görünür. Çok iyi bir şey.
Senin araban mı?
Helikopteri ben sürmüştüm.
Ne araba seninki? Ona, ulan bizim araba aşağıda bir yere alamadım hayat ya.
Evet arkadaşlar.
Dizel mi? Kaza bir kaza bir şeyle kafadan abi aşağıda kalsın ya.
Müthiş bir helikopter. Öyle bir uçuyor ki böyle adam böyle şaşırırsın. Diyeyim size.
Yapmamak ama bir daha o yaparsa bilmiyorum. Var mı öyle bir sıkıntı şu anda ya?
Şaşırmayın ha. Yalvarırım şaşırmayın.
Yandı.
Burası şaşırmamış bir yerdir.
Aleykümselam. Yakup hoş geldin.
Vallahi
Gözden seni alacaktım zaten.
her yer böyle. Ha, helikopterin böyle ateş ettirmesini yapabilirsiniz.
Hadi abi selamünaleyküm.
Roketleri. Onu ben size gösteririm. Onu da yapalım.
Ya şu Hasan hocam geldi ürüne de arabasının mazotunu numarasını
<clears throat> Sivri uçlu yaparız. Yaparız. Bir sorun yok.
Tamam tamam tamam.
Ama onda motor şu.
Çay var mı? E, ya şey nerede? E, Mustafa nerede?
O motor. Lan.
Hastaneye bir şeyle gittiler ön tarafa.
Lan buraya niye gelmişim?
Şeyden
Da aşağı odası. He, motoru da bu. Motor alıyorsunuz böyle, motor uçuyor.
Ole Ahmet.
İşte öyle.
Bir halledeyim. Çare bulamazsak bir şey yaparız. Hastanede
Arkadaşlar. Oo, uçacak. Hı hı hı. Uçacak. Uçacak.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Uçacak. Arkadaşlar siz bunu bilmezsiniz.
Hayır çağırmıyor. Vallahi yoksa hiç sorun yok.
Başta yuh.
Yok abi ya.
Yuh hayır. Ben onu ayarladım ha.
On gün kimse arabam var. Bir de on lirayla beş lirayla senin iş olmuyor ki abi. Mümkün değil.